Hadi bugün hep birlikte motorumu yıkayalım. Burada böyle bir deterjan var. Ben motorumu şu zamana kadar çoğu kez benzinlikte yıkadım. Böyle 2-3 defa falan da kendim yıkamıştım. Onda da sabun falan kullanmıştım. İlk defa deterjan kullanacağım. Benzinlikteki köpüklerde ne kullanıyorlar hiçbir fikrim yok ama. Şöyle bir tane sünger buldum. Bir de böyle bir hortumumuz var. Bu böyle su püskürtüyor. Bununla yıkayacağız. Şimdi hortumu açıp geldim. İlk önce motoru ıslatacağız. İlk önce motoru ıslatacağız. Tamam. Bir saniye başlıyorum. Süngeri de yere koymak istemiyorum. Çünkü yere koyduğumuz zaman böyle ufak tefek şeyler olabiliyor işte. Taşlar, kum gibi şeyler bulaşabiliyor süngere. Motorumuza sürerken onu bazı sorunlarla karşılaşabiliriz. Yani motorumuz çizilebilir. Hortum daha uzamıyor mu? Arka tarafı estetik gözüksün diye bu hortumu, ay bu kapıyı kapattım. Tamam, şimdi sıkıyorum. Kadrajdan çıkmamaya çalışıyorum çok fazla. Aşırı tazyikli yapmadım çünkü kameraya sıçrayacak su. Hatta şu an sıçradı bile belki birazcık. O yüzden çok tazyikli yapmadım. Bu zaten benim için yeterli. Belki durularken birazcık tazyikini arttırabilirim. Anahtar da burada kalmış da neyse boşver bir şey olmaz. Bu arada motorumu satmayı düşünüyorum. Belki satmış olurum eğer mümkün olursa. Ama mümkün olmazsa bilmiyorum, satmak istiyorum artık. Çünkü CC yükseltmek istiyorum. Çok sıkıldım bundan ve siz bana sürekli baskı yapıyorsunuz. Abla ne zaman CC yükselteceksin, ne zaman model yükseltiyorsun falan gibi. Sonunda yükseltmeye çalışacağım. Ay ben gözüküyor muyum? Yükseltmeye çalışacağım bakalım. Yeni motorumda sürpriz olabilir belki. Instagram'dan takip edenler belki sizden önce öğrenir ama bilemiyorum. Tamam, yeterince ıslattığımı düşünüyorum ya. Çok da abartmaya gerek yok. Benzinlikte değiliz şu an sonuçta. Tamam. Şimdi süngerimi aldım. Dünyanın en yıpranmış süngeri. Ve deterjanımı şöyle sıkacağım. Normalde bir tane kovanın içinde yapacaktım ama kovanın içi birazcık pisti. O yüzden ben de öyle yapmak istemedim. Böyle bunu güzelce elimde şu şekilde şöyle köpürteceğim. Hatta birazcık su sıkayım. Yeterince köpürdü mü sizce? Bence gayet iyi gözüküyor şu an. Yavaştan buradan başlıyorum. Şöyle köpükleyelim. Motorumu çok uzun zamandır yıkamıyorum bu arada yani. Birkaç ay olmuştur hatta. Gerçekten o kadar denk gelmedi, o kadar fırsat bulamadım ki. Bir de burada hortum bozuktu. Benzinliğe de gitmek istemedim. Birkaç benzinliğe baktım yakınlarda. Onlarda yıkama yeri yoktu. Neden <laughs> bilmiyorum ama. Ben de buraları çok fazla bilmediğim için çok fazla dolaşamadım. Motorum da soğumuştu en son, aynen. Siz şey yapın, su dökmeden önce kontrol edin, tamam mı? Motorunuzun <laughs> soğuyup soğumadığını, yoksa motor bloğunu çatlatabilirsiniz. Ben soğuduğunu biliyordum. Yine de öyle bir bakayım dedim şimdilik. Şöyle güzelce iç kısımlara doğru da ufak tefek yıkayayım. Şu anda kurulamak için süngerim yok bu arada. Yani çok mu aşağıda kaldım ben? Yok, aşağıda değilim. Motoru görüyorsanız okey şu anda. Problem yok. Hatta birazcık sizi aşağıya indirebilirim. Deterjanlı ellerimle dokunmak istemiyorum ama umarım çok indirmemişimdir şu an. Motoru görüyorsanız problem yok. Görüyorsanız yoruma <laughs> yazabilirsiniz bu arada motoru görüyoruz diye. Oo, inanılmaz kirlenmiş ya. Yazık motoruma valla. Bir yandan satmayı düşündüğüm için çok üzgünüm bu arada. Çünkü gerçekten çok severek almıştım ki zaten biliyorsunuz bu benim ilk motorum. O yüzden kıyamıyorum da bir yandan. Satmak da çok fazla istemiyorum tabii. Ama artık şey yapmam lazım, hani CC yükseltmem lazım. Çünkü 3 yıldır bunu kullanıyorum ve o kadar çok yoruldum ki artık bu motordan. Trafikte gitmiyor, gitse bile bana yetmiyor.
Daha hızlı gitmek istiyorum, daha uzak mesafelere gitmek istiyorum. Birazcık daha böyle artık ilerletmek istiyorum işi. O yüzden de CC yükseltmeyi üzülerek de olsa düşünüyorum. Gerçi CC yükseltmeye üzülmüyorum da motorumdan uzaklaşmaya, motorumu terk etmeye birazcık üzülüyorum açıkçası. Şöyle bu tarafları da güzelce yıkıyorum. Köpük köpük köpük. Her tarafı tertemiz olsun. Hatta yıkarken size yakın çekim alabilirim, bekleyin. Hemen alıyorum sizi. Evet, hoş geldiniz. Şimdi <laughs> şöyle güzelce buraları köpükledim zaten. Şöyle size de göstereyim. Bakın. Motorum tertemiz oluyor. Burada bir tane koruma takozum var ki bu çok önemli bu arada. Grenajın yere değmemesi için, siz düştüğünüzde çizilmemesi, hasar görmemesi için önemli bir etken. Ona da dikkat edin. Şöyle vites ayağını da güzelce köpükleyeyim. Motorumu da köpükleyeyim. Motorumun motorunu da <laughs> köpükleyeyim. Şöyle. Güzel güzel. Bu arada yeni motor planım hakkında size ufak bir spoiler verebilirim. Yeni motor olarak ben birazcık böyle racing bir motor, birazcık racing'in birazcığı nasıl oluyor bilmiyorum. Racing bir motor istiyorum. Çünkü benim başta zaten hayalim hep racing bir motordu. O yüzden hayalimi gerçekleştirmeyi düşünüyorum artık. Zaten başlangıç motoru olarak bunu almıştım. Kendisi böyle burada tertemiz oluyor. Başlangıç motoru olarak almıştım. Çünkü Naked'ı daha mantıklı buluyorum. Hem o zaman fiyat performans açısından benim için çok daha iyi bir motordu. Arka kamerayı açmak yerine sürekli yanlışlıkla kaydı durduruyorum ve neden böyle olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Kamerayı da gayet tanıyorum artık, ezberledim yani. Böyle yeni bir kamera falan da değil. Bayağıdır kullanıyorum ama niye öyle oldu anlamadım. Jantlarımı da güzelce silmem lazım. Motoru yıkayayım dedim ya, kahve almaya gitmeden önce bari bekleyeyim dedim.
Kahve istiyor abi.
Hayır hayır. Hayır hayır ben hayır hayır kendim.
Soğuk kahve.
Ama ben bunları sevmiyorum.
Ne istiyor?
Ben kendim McDonald's'tan alacağım.
McDonald's'tan alacağım.
Tamam tamam, siz boş verin ya.
Yok yok. İçmiyorum.
İçmeyeceğim. <laughs> Valla ne yapayım, motoru yıkıyorum, video çekiyorum aynı zamanda. <laughs> Eğer sizin yeni motor tavsiyeleriniz varsa bu arada kesinlikle yorumlara yazabilirsiniz. Hangi motorları tavsiye edersiniz? 250 cc ve üzeri düşünüyorum bu arada. Her türlü aklınıza gelebilecek motor olabilir ama böyle aşırı yüksek cc'lere, böyle 600'ün üzerindeki cc'lere falan da gitmeyin. Yani o kadar da değil. Daha yavaş yavaş arttırmamız lazım. Şuraları da güzelce temizleyeyim. Aynaların temiz olup olmaması çok fazla sıkıntı çıkartıyor bana bu arada. Böyle ne kadar çok temizlersem temizleyeyim, eğer güzel bir şekilde silmezsem orada böyle bir su damlacıkları ya da bez izi falan kalıyor ve arka tarafı görmekte o kadar çok zorlanıyorum ki özellikle geceleri arkadan böyle arabaların farları vurdukça, işte şehir lambaları, ışıklar vesaire vurdukça böyle çok karma karışık bir hal alıyor. O yüzden aynaları güzel silin. Ya bu arada var ya bak, bir kere ne oldu biliyor musunuz? Ben normal bir şekilde tali yoldan ana yola çıkacağım. Çıkmak üzereyim, durdum. Ama zaten trafik de duruyor, böyle ani bir fren falan değil. Zaten böyle birinci vitesle gidiyorum ve durdum. Bir tane kadın arkamdan geldi, benim plakalığıma çarptı. Hiçbir şey olmadı ama plakalığım yamuldu. Plakam da yamuldu birazcık. Böyle yandan çıkıyor ve onu tekrar elimle takmak zorunda kalıyorum. Şöyle göstereyim. Heh. Buradan görebiliyorsanız eğer. Ve daha sonra ben onu yaptırmadım. Çok önemli bir problem değil çünkü yani. Zaten plaka oradan düşmüyor, bir sıkıntı yok falan diye. Ve ışıklarda beklerken Bir arabanın önüne geçtim. Orada beklemeye devam ediyoruz. Adam ayağını frenden mi çekti, ne oldu bilmiyorum. Benim plakalığıma değdi yine yani ve bir tık daha yamuldu burası. Ben anlamadım, çok saçma. Dünyanın en detaysız temizliği oldu bu arada şu an gerçekten. Bez var mı burada? Ben bulamadım ya. Galiba oldu motor. Şöyle bir üstünden geçeyim son bir defa. Boynuna sarılıp gitsem. Şu egzozdan asla kir çıkmıyor. Ben anlamadım. Sürekli bu şekilde. Sürekli. Yani arka jantı ben temizlememişim ki. Nasıl unuturum böyle bir detayı? Şöyle güzelce tertemiz yapayım. Jantlarım çok kirlenmiş bu arada, çok. Ve jantları temizlemek o kadar zor ki. Ben o kadar uğraşmayı sevmiyorum ki gerçekten. Bir dakika şöyle güzelce temizleyeyim. Sürekli bir girinti çıkıntı böyle bir şeyler falan filanlar var. Motoru biraz öne alayım. Temizlemediğim yerini de temizleyeyim. Bu taraf kalmıştı birazcık. Burayı da şöyle güzelce temizleyelim. Bu girintiler, çıkıntılar, yağlar ya da artık her neyse yani bunlar çok zor çıkıyor ama süngerle ve deterjanla zaten temizleniyor, yine problem yok tabii de. Ben çok sevmiyorum bu jant temizleme olayını. Bir kere motorumu detaylı temizliğe vermiştim ve inanılmaz güzel olmuştu gerçekten. Keşke her gün verebilsem ama maalesef şartlar el vermiyor. Ne kadar zor ya. Ben burada kayboldum arkadaşlar. Beni göremiyorsanız eğer ben yokum. O kadar zor ki ya bu kirleri çıkartmak, size yemin ederim. Zaten elim pislendi şu anda zincire değmekten. Motoru birazcık daha geriye alacağım. Oh, tamam. Bayılacağım. Sünger o kadar kirlendi ki. Şimdi size göstereceğim. Tamam mı süngerin ne kadar kirlendi. Ay kediş gelmiş. Pis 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 pis. Hoş geldin. Saçlarım yere değiyor. Ay. Bu videodan sonra Kumsal motoru bıraktı dersiniz. Şunun haline bakar mısınız? Bittim. Gerçekten. Jant bayağı temizlendi ama. Arka jant çok daha pis oluyor zaten bu arada. Ön jant o kadar olmuyor da arka jant muhtemelen zincirden dolayı falan inanılmaz kirleniyor. Ama şu an gerçekten bayağı güzel bu arada ya. Bir problem yok yani. Tam beklediğimden daha kolay temizlendi. Çok da sorun yaşamadık. Şurada çok az bir yer kalmış. Orayı da hemen halledeyim. Başardık. Ön janta geçiyorum. Bayılmadan önce ön jantı da hızlıca yapayım. Sonra bitecek. Oy, uçtu elimden. Çıkan kiri görmeniz lazım. Bu çıkan yağ ve kir lekesi. Bakın. Bir de beyaz giydim. Mikrofonuma inşallah bir şey olmaz. Pantolonuma da bir şey olmaz. Pantolonum Atlo'dan bu arada. Şık gözükeyim, güzel gözükeyim diye bunu giydim ama motor yıkarken yanlış bir tercih yapmış olabilirim. Oo, rezalet. Bu temizlenmez. Yeterli, yeterli. Ön jantı da temizleyeyim, sonra motorumu durulayacağım artık. Buralar falan leş gibi oldu ya. Ben bundan sonra benzinlikte yıkayacağım. Yerler var ya vıcık vıcık oldu. Çok koydum. Bunu da biraz köpürteyim ve ön jantı halledeyim.
Oo, tamam, çok güzel. Of, şimdi var ya motorumun renginin siyah olduğunu hatırlayacağız sizinle birlikte. Her defasında öyle oluyor çünkü motorum diyorum artık gri mi acaba? Sonra bir yıkıyorum, bakıyorum siyahmış, hala siyahmış, rengi değişmemiş. Kıvırdım pantolonumun paçalarını çünkü yere değmekten ıslandı artık ve bu pantolona bir şey olursa ben yaşayamam. Dünyanın en basic, en kullanışlı ve en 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 mükemmel pantolonlarından biri. Diğerlerini de zaten aynı marka üretiyor yani. Şimdi yavaştan böyle yuvarlak yuvarlak kurulamaya başlıyorum. Bitti. Evet, geldim. Bakın şu an kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama kamerama güveniyorum. Bence gayet güzel. Aynalarım bu arada çok güzel oldu. İnanılmaz güzel oldu gerçekten. Hazır satacakken detaylı çekim yapmış oldum. Video çekimi yapmış oldum. Bunu sahibinden de koyabilirim. Yine burada Hey Kumsal yazısı. Grenaj tertemiz, her şey tertemiz. Hepinizi çok çok seviyorum ve çok çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Öptüm. Bay bay. Görüşürüz. Ellerimin haline bakın.